Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Hepinize hoş geldiniz. Gerçekten çok mağdur bir program. Yıllardır ben herkesi davet ettim. Burada çekim yaptık. Ama böyle aile görmedim. Gerçekten çok mağdurlar. Hepsinin ihtiyacı var. Her şeye ihtiyacı var. At, araba, ev. Söz bunlar. Ben bir şey konuşmayacağım artık. Çünkü ağlamak üzereyim. Lütfen. Buyurun.
Volkan Bey. Mağduruz. Anam yıllardır hasta. 3 ay ömrü kaldı. Volkan Bey, ne olur Allah aşkına yardım edin. Ne paramız var, ne pulumuz var. Hepsi imitasyon. Allah çarpsın hepsi imitasyon. Doktor Bey. Bir elimizde kalan bu fok var.
Arkadaşlar, kimler yardım etmek istiyorsa alt yazıda geçtiği numaradan bizleri arayabilir. Lütfen telefonlarınızı bekliyoruz. Ben tekrar hatırlatıyorum. 0538 858 38 58 0827 55 67 63. Lütfen arayın bizleri.
Volkan Bey, 900'lü hatlara da arasınlar. Onları da bize bağlattık. Allah aşkına bak. Elimizde.
Annem krize girdi galiba. Anne krize girdi.
Doktor Bey. Lütfen.
Yeter oğlum. Yeter.
Anam, anam, anam.
Anne krize girdi galiba.
Doktor Bey, Doktor Bey.
İşler acısı.
Sizin diğer mesleğiniz doktorluk. Ne olur Allah aşkına yardım edin.
İşler acısı. Ben buna psikiyatri bir hanım çağıracağım.
Allah aşkına. Ameliyathane parası veremeyiz.
Ben buna psikiyatri bir hanım çağıracağım.
Veremeyiz.
O bununla ilgilenecek. Rezan Hanım geldi mi? Rezan Hanım geldi mi? Lütfen çağırır mısınız Rezan Hanım?
Öleceğim.
Rezan Hanım. Sizi bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ah, hoş geldin hocam.
Merhabalar.
Hocam hoş geldin. Hocam hoş geldin.
Ne oldu?
Lütfen hocam.
Rezan Hanım yardım edin.
Hocam.
Allah aşkına bak anam ölüyor, anam ölüyor.
Ah canım. Ne oldu?
Anam ölüyor.
Nasılsınız?
Rezan Hanım. Bu aile gerçekten çok fakir bir aile.
Elimizde kalan tek şey, elimizde kalan tek şey budur.
Aile çok fakir bir aile. Muhtaç. Bir lokma ekmeğe muhtaç bunlar.
İnanamıyorum. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm.
Üzülmeyin, üzülmeyin. Çare bulun, Allah aşkına çare bulun. Üzülmeyin, yetmeyin, yetmeyin, üzgünlük yetmeyin.
Rezan Hanım.
Biz yıllardır üzgünlük.
Rezan Hanım. Rezan Hanım.
Yıllardır üzgünlük, hiçbir bok olduğu yok.
Rezan Hanım.
Kusura bakmayın, bok dedim vallahi. Biz yıllardır hiçbir şey edemiyoruz.
Rezan Hanım kusura bakmayın, ben bu hareketleri bipleyemeyeceğim.
Ay sinir krizleri geçiriyorum.
İçimden geliyor.
Gülüyor, gülüyor doktor bey.
Çok kötü oldum. Vallahi çok kötü oldum ya.
Bu karının hastalığı altın sarısı, hastalığı altın sarısı.
Oo.
Altın hastalığı var karı.
Ay inanamıyorum.
Ölecek.
Gerçi sinir bozukluğu yaşıyorum.
Buna altın takılmazsa her gün ölecek. Öyle bir hastalık var.
Satamayız. Satamayız. Birini satsak bir gün ömrü azalıyor. Anam ölü. Birini satsam ömrü azalıyor. Bunlardan 150 tane vardı. 150 gündür anam hasta. Kaldı şurada 2, 4, 6, 7 günü. Ne olursunuz.
İşler acısı.
Ne olursunuz 5, 6 altın daha.
İşler acısı.
Bunu 13, 14'e tamamlayak.
İşler acısı. Bir telefonumuz var. Telefonumuz var. Alo.
Alo.
Kimle görüşük?
Efendim, ben yardım etmek istiyorum.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Dur dur kardeşim dur. Nereden arıyorsun Hakan?
Ben Kastamonu'dan arayayım. Ben yardım...
Daha uzatma, daha uzatma. Kaç para yardım edeyim?
Valla.
Arif Ağa. Arif Ağa.
Valla.
Arif Ağa.
Ses gidiyor, ses gidiyor, dur.
Çok.
Anamı görürsün.
Annem oğlum, annem oğlum.
Anamı görürsün.
Çok mağdursun.
Kaç para yardım edeyim?
Sana kıyamam gözüm sen. Dur lan spiker. Gözüm sen.
Allah canını almasın.
Yardım et. Ağamsın paşamsın.
Senin Allah canını almaya.
Siz
Ağamsın doktor bey. Ağanamsın paşamsın.
yavrum bir konuştur.
Bu kadını kurtar, bu kadını kurtar. Elim ayağım tutmuyor.
Kurtaracağım. Kurtaracağım.
Dur lan bir konuş.
Dur lan konuşacak. Şimdi konuşacak. Dur çatlayacak karı dur.
Benim tarla tappa çoktur.
Vereceğiz bana. Vereceğiz bana. Versin mi ana?
Kardeşim bunların ihtiyacı yok. Seni dinlemiyorlar galiba.
Kıratan versin. Tek taş isteği, tek taş isteği.
Lan, lan sıpa bir dinle.
Arif ağam.
Tı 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 kapandı ya.
Dur lan.
Kapandı. Az sonra yeniden bağlanacak, kapandı ya. Ya gerçekten biz zengin biriydi. Ama kapandı, telefonlar çekmiyor hasta bak.
Alo.
Arif ağa, Arif ağa gitme ne olursun.
Alo.
Kapatma neden? Etmen gözünüzü sevem etmen.
Ya.
Karı can verecek. Gözü göre göre can verecek karı. Yardım edin lütfen.
Dur lan bir dinle. 10 dönüm tarla var. Ben de sizlere bağışlamak istiyorum. Ölünce var.
Tarla yetmiyor Arif ağa, tarlayı sat gözünü sevem, altın getir bize.
Yavrum, yavrum bir.
Dibinde var mı altın? Dibinde var mı? Tarlanın altında dibin var mı? Altın var mı?
Bak ulan domuzun dölü bir dinle. Ben
Biplemeyeceğim. Şart olsun biplemeyeceğim.
Arif ağa.
Konuş.
Arif ağam anama avradıma, anama avradıma küfür etsen var ya, anama avradıma küfür etsen Arif ağa.
yalnız bir pazarlık yapacağım oğlum. Pazarlığa oturacağız. Ananı bana ver.
Anam. Ne istedi la? Ne istedi?
Neyi verem, neyi verem?
Vallahi gözüm vardı. Memlekete geldin.
Yaşatacak mı anam Arif ağa?
Hem nasıl lan?
Altın verecek mi?
Vallahi yaşatacağım.
Razı mısın ana? Değilmiş Arif ağa, etme gözün sevem, evlen, onu kafandan çıkar, yardım eyle.
Mahmut anasını da verip programda gidiyor ya.
Lan oğlum bak.
Ver geçsin.
Ayağınıza gelmiş bir kısmı.
Ver geçsin, uğraşma Mahmut.
Ne savisiniz siz bak.
Anam istemiyor anam.
Onu pamuklara saracağım.
Oho oho.
Altınlara sar, altınlara, pamuklara alma.
Onu boynuma alacağım.
Mamun anası çıktı ha kardeş. Ver gitsin.
Şan, şöhret, her şey olacak.
Ben programı bitirmek zorundayım. Ben programı bitirmek zorundayım. Kusura bakma, senin bir bok vereceğin yok. Affedersin, sen laf kalabalığı yapıyorsun, avradını isteyin.
Arif Aga, Arif Aga seni buradan öpeyim. Nasıl öptüğümü bilirsin, göstereceğim sana programdan sonra.
Lan, lan, geber lan soyka, geber.
Öpeceğim seni, öpeceğim. Öpeceğim seni.
Tamam, haydi iyi geceler Arif. Arif iyi geceler. Diyarbakır yoluna, ey Diyarbakır yoluna. Delalım, delalım, delalım. Gel beni al.